Evet, En Hamarat Benim de Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de haftanın 4. gününde finale geldik. Ve şimdi puanlar verilecek. Fatma abla hazır mısın?
Hazırım. Düşük 2-3 varsa 1 versinler. Artık o kadar iyi hazırlandım kendimi. Yorumlardan belliydi Kadir Bey. İstediklerini verebilirler. Asla alınmam, Yok, asla alınıp kırılmam.
Yarın büyük final. Bak 15.000 liraya son bir gün kaldı.
Kadir Bey bu kadar yorumlara karşı isterse yarım gün kalsın.
Buyurun arkadaşlar, hep birlikte puanlarımızı verelim. Bakalım 15.000 liraya son bir gün kala toplamda kaç puan ulaşacak Fatma abla? Bu arada toplamda 10 puan veriyoruz. 5 puan temizliğe, 5 puansa mutfaktaki hamaratlığına veriyoruz. Evet Zeynep, buyur, bugünkü Fatma ablanın hem temizliğine hem hamaratlığına toplamda kaç puan verdin?
Fatma ablacığım, sana bugünkü puanım 5. Öncelikle neden 5? Açıklayayım.
Yok, gerek yok Zeynep Hanım. Teşekkür ederim.
Açıklayayım.
Gerekeni konuştunuz, teşekkür ederim.
Açıklamama izin ver ama Fatma ablacığım.
Yok yok, hiç gerek yok.
Lütfen biraz eleştirilerimizi
Hayır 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 lütfen.
Yani kaç puan neye, kaç puan neye?
Hayır hayır, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Seda, senden alalım puanını, buyur.
Benim bugün Fatma ablaya puanım hesaplamamla birlikte anlatayım, sonra göstereyim, olur mu?
Buyur.
Temizlik için 4, yemek için 3, çay olmadığı için 2 puan kırdım. Yemeklerine bayıldım.
Teşekkür ederim.
Artı bir de sana moral puanı kalp verip 8 yaptım.
Teşekkür ederim. Hiç sıkıntı değil.
Dünkü sucuğa gelen artı bir puan bugünkü Fatma ablanın morali için geldi.
Yo, moralim gayet iyi.
Ve çay olmazsa olmazım diyen
Olmazsa 2 puan
benim masamda
kız dedi
kırdım.
çay için verdiği feryatları hatırlayın lütfen.
bunu.
Ama senin böreğini de beğenmedim.
Afiyet olsun canım.
Salatan yoktu.
Şimdi ben siz
Salatan yoktu.
Sana kaç puan vermişti Zeynep?
gelmeden önce Canan da 5 verecek bana, sen de 5
Bana 4 puan vermiş.
Salatası yoktu ki Kadir Bey.
vereceksin. Sibel de 5 vereceğini biz zaten ben biliyorum zaten.
Peki
Nereden biliyorsun Fatma?
Ben biliyorum.
ben bir şey söyleyebilir
Peki
Ama Fatma
miyim?
Zeynep bir şey söylemek istiyor.
Bir şey söylemek istiyorum. Az önce de konuşturmadı Fatma ablacığım.
Çünkü günleri geçti, günü geçen bir tane iniyor, bir tane iniyor.
Hayır, hayır, ben gerçekten şunu söylüyorum.
alakası yok.
Evin temizdi evet ama ben dediğim gibi senin tecrübene bakaraktan, yaşına bakaraktan daha kıvamlı bir, lezzetli bir el lezzeti, el mahareti deriz ya.
Çok da lezzetliydi.
Olabilir.
Ben Fatma ablayla konuşuyorum bir saniye. Evet, revani olmuştu. Ben ona gözleme diyorum, börek diyemiyorum maalesef. Onun dışında da bir tek zeytinli poğaçana ya da açmana ya da ekmeğine her neyse el lezzeti olarak ona kıvam verdim.
Sen benim şu güzel evime 3 puan mı verdin?
Çünkü puan verdim. Evin temizdi dedim zaten.
Sen Seda'ya da 3 verdin. Neden?
Seda'ya zaten söylediğimde o bir puanı
Hayatta kabul etme. Senin puanını hiç kabul etmiyorum.
Yani Seda'nın evi seninkinden.
Seda'ya niçin? Evet, Seda'ya geldiniz geldiniz gösterdiniz.
Seda'ya zaten ilk gün olduğu için bunu ben her programda hayır kendi günüme oynamadım.
Tozlu diye 3 verdin. Çünkü kendi gününe oynadın sen o gün. Bir gün sonra niye pişman oldun o zaman?
Seda'nın menüsüyle benim menümü karşılaştığımda asla oynamadım zaten.
Niye pişman oldun? Sen benim temizliğime 3 veremezsin Zeynep Hanım. Seda'ya 3 verdin.
Seda'ya neden pişman oldum? Seda zaten konuşmalarıyla hakkaniyetsiz davrandığını bana söyledi ve gösterdi. O yüzden pişmanlığımı dile getirdim dedim.
Bir kere bak sen banyoda Sedacığım sen biliyorsun gerçekten hani gördüğü için gösterdikleri için söylüyorum.
Ama ben senden daha lezzetli bir el kıvamı beklerdim Fatma ablacığım.
O kadar tozlu şöyle böyle dediğiniz eve hiçbir 3 verdin.
Söyledim, onun yüzüne de söyledim zaten.
Seda'yla benim tozsuz evime 3 verdin.
Bir şey söylemek istiyorum.
Hayır, bu puanı Kadir Bey, ben temizlikten yöneki puanımı Zeynep Hanım'a asla kabul etmiyorum.
Fatma ablacığım, ben senden...
Seda'nın tozlu evine 3 verdiyse
Sen şu an farklı kişiselleştiriyorsun.
Ya Fatma abla yeter ama ya.
ha öyle değil.
Seda'nın evi, Seda'nın evi. Hepimi vallahi hiç de bir fark yok.
Kişiselleştiriyorsun.
Ben üst banyoyu normalde biz sadece ailece kullanıyorduk.
Evet bak ha.
O sabah siz gelmeden önce çocuğumu yıkadım.
Hayır o zaman öyle söyledin. Yorum yaptın.
Ama sen hiç eleştiri kabul etmiyorsun.
Kocam yıkandı, ben yıkadım.
Etmem.
Bak mantık, ben çaydan bahsetmedim bile yani.
Temizliğimde etmem. Hayır bak ben neyden?
Ona girmiyorum zaten. Hayır, çay olayından
Peki Zeynep, Seda sana kaç puan vermişti?
4.
4 vermişti sanırım, evet.
4 vermişti. Bugün 8 puan verdi.
Seda evet, ondan sonra bol bol başladı daha.
Hayır. Bu masayla senin masan kıyaslanmaz Zeynep. Ya ekmek.
Peki Sibel'den puanını almak istiyorum.
Zeynep o kadar haksızlık yaptı ki.
Sibel kaç puan verdin?
Tamam.
Buyur.
Vallahi ben korktum. Yarın için korktum şu an gerçekten bak.
Yo önemli değil. Ver, senden 5 gelecek.
Yok hayır, puanından değil.
Korkun bana da ilk gün bunları
5 gelecek.
Puanından korkmuyorum.
söylediniz.
Ne verirsen hiç sorun değil.
Yo yo.
Buyur.
Hak eden kazansın
5
5 puan
diyorum.
de Canan'dan gelecek, hesap ettiğim puan.
verdi.
Açayım mı Kadir'cim?
Aç buyur.
Aç aç.
Evet, ben 5 puan verdim.
Bak.
Medyum gibi kadın maşallah.
Siz benim bu düzgün temiz evime 3 puan verdiniz ya. Daha size hiçbir şey söylemiyorum.
Fatma ablacığım, yemeklerinde çok sorun vardı.
Hayır yorum kabul etmiyorum Kadir Bey. Hayır. Bak yemeğime 2 ya da 1 ver.
Ben senin şu an temiz neden kırdım biliyor musun? Şu yaptığın tavırdan dolayı.
Niye?
Tavrını yani bir aynaya bakmanı isterim.
Misafirperverliğin iyi değil
Değilsin.
O zaman ben yarın
Asla değilsin.
Fatma abla.
sana da o zaman diyorum ki şahane yap ama Sibel sen benim evime geldin, bu eve abiye istedin dedin diyeyim puanını kırayım, öyle mi?
Bizimle azarlar gibi konuşuyorsun.
Ya sen niye oraya takılıyorsun?
Siz de öyle konuşuyorsunuz.
Bizimle azarlar gibi
Bak yemin ederim siz de öylesiniz.
Fatma ablacığım sen
Bak bak.
konuşuyorsun.
bana ilk gün ne dedin?
Tamam, sakinleş Sibel'cim. Fatma abla toplamda 23 puana ulaştı.
Yo ben bekliyordum aslında, daha da düşük bekliyordum.
Eline koluna sağlık. Arkadaşlarım puanlarını verdiler. Yarın Sibel'deyiz. Son gün. Büyük final. En hamarat benim de. Büyük final, ilk büyük final, ilk 15 bin lirayı vereceğiz. Ben puan vermeye gidiyorum. Yarın büyük final öncesinde Sibel'in evinde görüşmek dileğiyle. Size kolay gelsin. Evet, haftanın dördüncü gününde sıra geldi Fatma ablanın hamaratlığına puan vermeye. Fatma ablacığım, evin temizliği için çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Gayet güzel temizdi ama yemeklerin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Revani olmamıştı, ıslak kek olmamıştı, mercimek köftesi çok kuruydu. Böreğin içindeki kabak zaten acıydı. Şimdi toplam puanımı veriyorum. Evet, Fatma ablaya puanımı verdim. Yarın son gün En Hamarat Benim de Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de 15 bin liranın sahibi yarın belli olacak. Bakalım kendine güvenen Sibel yarın önümüze nasıl bir temizlikle, nasıl bir lezzetle çıkacak hep birlikte göreceğiz. Yarın görüşmek dileğiyle.